Yeni bir P U B G Mobile bölümünden herkese selamlar aslan kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne arıyorsunuz? Haller, keyifler iyidir inşallah. Vallahi beni tanıyacak olursanız halim ve keyfim de on numara beş yıldız. Bugün bir videoyla gelmişim karşınıza, bak gerçekten gülmekten karnınız yıldıracak. Otomatik çiftleşmeler çiftleştim aslan kardeşlerim. Bir tane Ankaralı kız geldi. Anam bir trollemişim arkadaşlar. Video sizlerle. Videoya geçmeden önce nacizane bir tane like, bir tane abone atmayı unutmayın. Daha fazla spoiler spoiler vermemiş. Ankaralı kız dedim arkadaşlar. Fazla vaktinizi almadan videoya geçelim. Bahçeye biber ektim de kız meyrem meyrem meyrem. Bahçeye biber ektim de kız meyrem meyrem meyrem.
Ne oluyor lan?
O tümünden mi geliyor?
Ne zaman geberecek de yar
Yo, takımda.
Yo, bende tümü kapalı ya.
eğlen eğlen eğlen.
Kim o? Dört numara.
Ne zaman geberecek de yar eğlen
Yok, yok. Bu ne ya?
Jack kız Meli.
eğlen eğlen.
Ne oluyor lan?
Senin o gavur kocan da kız meyrem meyrem meyrem. Senin o kibar kocan
Ne oluyor?
Bizim araba nerede ya?
da kız meyrem meyrem meyrem.
Aga tümünden mi geliyor bu ses?
Selamünaleyküm arkadaşlar, iyi oyunlar.
<laughs>
Yok aga şey kapalı. Evet, bu ne ya?
Aleykümselam kardeşim benim, hoş geldin.
Oyunlar, aleykümselam
Aleykümselam.
Çok iyi geldin.
Eyvallah.
kardeşim de ne oluyor?
<laughs>
İyi oyunlar arkadaşlar.
Ne bu enerji
Sağ olasın.
Eyvallah aga da bu nasıl bir giriş ya?
Oo, hepsindeki.
<laughs>
Oğlum hepsinde kefen seti var,
Aga gördün mü?
Çok iyiydi yalnız.
arabalar var. Ulan zengin takıma düştüm Allah çarpsın.
İsmini gördün mü?
Vallahi ben ne kadar şanslı çocukum.
Oyuncu orada.
Arkadaşlar.
Ne diyor? <laughs>
Arkadaşlar nasılsınız?
Çok iyi bir takıma geldik diyor.
İyi, sen nasılsın? <laughs> Çok iyi takımım geldik ya.
Ben de iyiyim. Vallahi.
İyi, sen nasılsın kardeşim benim?
Eyvallah, ben de iyiyim, ben de iyiyim. Ee, arkadaşlar ya ben e, dört num dört numarayı Pavyoncu Orhan, ben bir puan kasıyorum da bana yardımcı olur musunuz?
Kar
Olur abi sorun yok.
Oluruz. Ne puanı kasıyorum?
Ya şey yapıyorum, şu as oturtturması ligine kasıyorum da.
Tam burada attım.
At oturtturması ne lan?
Dur şunu iptal edeyim de ben atlayayım. Ben atlayayım, beni takip edin.
Gelin gelin. Gelin gelin, ben de iyi atlatırım. İsterseniz gelin ben atlatayım. Böyle acayip ya, ben atlatma birinciliğim var.
İyi hadi sen atlat.
Tamam aga, e, moda atla
<laughs> İyi hadi atlat bakalım.
He, he, he.
aga.
Ne, nereye atlayayım?
Bak şuraya atla. Şuraya
He.
Dört numara moda
Moda atla moda.
E,
işaretledim bak.
git moda.
siz isterseniz şey, siz oraya atlayın, ben başka yere atlayayım olur mu?
Moda git.
Ben orada kasıyordu telefonum.
Ne lan atlama geçti.
Ya sorun yok, sen
Nereye atlayacağım?
Ben şuraya
atla ya zaten geçti ya.
Aga moda
ben şuraya atlayacağım ama siz isterseniz oraya gidin. Ben kasıyor, donuyor orada ya.
Aga niye takip ediyorsunuz bu adamı ya?
Oha, arabayla marabayla iniyorlar ha.
Niye takip ediyorsunuz bu adamı ya?
Ne
Bak
Ya aga,
olacak? Bir şey olmaz ya, atlasın.
moda atla ya nereye götürüyorsun ya?
Bir
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
agam
Ya Şeyma ben K D kasıyorum.
buradayım.
Puan kasıyorum diyor ya.
Nasıl bir şey olmuyor?
Buradayım, buradayım, buradayım la.
ya tamam da
Ben de K D kasıyorum.
yani bizim K
Oo.
Tamam olsun, puan kasıyormuş.
D'ler bitti o zaman.
Ya ne olacak, bir, bir şey olmaz ya.
Ve bir şey olmaz değil mi? Bir şey olmaz.
Ne olacak?
Bir şey olmaz. Burada atlayalım. Bir şey olmaz bence.
Tamam.
Aynen öyle.
He.
Ya yok da zaten hakkımız vardı yani. Boşuna gitti hakkımız.
He, he, aynen, aynen, hakkımız var he. Hakkımız var zaten.
Ya, tamam arkadaşlar uzatmayın.
Bir şey olmaz ki zaten. Gelin.
Alt tarafı bir oyun ya, uzatmayın tamam.
He, ben uzatmayın bence. Vallahi ne
Tamam da
Bir kereden bir şey olmaz.
iyi takım oğlan.
yok sıkıntı yok da yani.
He, la bir tane de bir şey olmaz vallahi.
<laughs>
E valla.
Sıkıntı yok da boşuna hakkımız gitti yani.
Sevdim ben seni Pikachu.
Eee be, Pikachu değil ben Pavyoncu Orhan.
Birkaç.
Pikachu değil.
Birkaç ya.
Harbi isme bak ya.
Pa pavyon. Lan sen, sen, <laughs> sen nerelisin pavyon falan?
İsme baksana aga. Pavyoncu Orhan.
He ben Ankara'nın Polatlı ilçesi Şentepe Mahallesi.
Pavyon.
Lan ben de Ankaralıyım.
Pavyoncu.
Allah çarpsın diye.
Pavyoncu derken kanka sen her gece pavyonda mı geziyorsun?
Yemin ederim.
Niye pavyoncu senin için?
Ben de Çubukluyum.
Allah Allah Çubuklu. He kardeş ben pavyonda çalışıyorum çalışıyorum. Ondan Pavyoncu Orhan yaptım ismini.
Nasıl çalışıyorsun?
Pavyonda çalışıyor musun?
He ben çalışıyorum, pavyonda çalışıyorum.
Hostluk mu yapıyorsun kanka?
Yo yok kosteyim de ona benzer yani. Yine masa masa gezip milletin gönlünü hoş ediyorum. Bunun sayesinde para kazanıyorum.
O nasıl oluyor ya?
Gönlünü mü hoş ediyorsun? Kanka bak şimdi aklıma kötü kötü şeyler geliyor.
E, şeyim ben.
Ne demek gönlünü hoş ediyor?
Yo yo ben garsonum garson.
<laughs> Kanka gönlünü hoş ediyorum diyor. Garson mu?
He.
Garson.
Garsonsun.
Ne, ne para kırıyordur var ya.
O nasıl oluyor ama nasıl?
Allah'a çok şükür ya. Biraz var kazancımız güzel.
Çok şükür kanka.
Beni ne zaman götüreceğim pavyona? Hangi pavyonda çalışıyorsun sen?
Seni ne zaman mı götüreceğim pavyona?
He, ben hiç gitmedim la, Ankaralıyım ben hiç gitmedim.
Vallahi pavyona bazen karılar geliyor da böyle.
Bir kere götür la.
Zengin karılar geliyor pavyona.
Hı.
Zengin karılar kocalarıyla geliyor.
Aga ben de götürsene ya.
Vallahi ben
Kanka gel bizi de götürsün.
Biz de boş değiliz.
Boş ver Şeyma'yı ya. Şeyma'yı ne yapacağız sen bizi götür.
Vallahi
Ya biz erkek erkeğe gidelim ya.
Şeyma Şeyma kim la? Bir tane karı konuşuyor Ankaralı toprağında. Ben isimlerinden ayıkamadım ya.
Benim benim.
Kim o?
Reyna Reyna.
He he o.
He senin he mikrofon oynamıyor
İki numara Reyna.
İki numara iki numara.
biliyor musun? Şeye girmiş. Boka girmiş. İki numara.
Bende de bug'da var şu an.
Boka girmiş.
He.
Bak.
Bog mu?
Boka girmiş.
Ben anlayamadım şimdi.
Bog ne ya?
Ha.
Bok oluyor ya. Şey oluyor, kilitleniyor.
Bok.
Aga bog ne ya?
<laughs> Buk buk.
Aga bug olmasın o.
<laughs>
Ha, bu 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 bu.
Bug olmasın o.
Ha.
Buk diyor buk.
He. Ben, ben pek tek pek oyun terimlerine pek hakim değilim valla, hakkınızı helal edin amcaoğlu.
Boka girmiş.
Yok agam sorun değil de ne bileyim
Helal olsun kardeşim.
Ee,
bog mog falan.
Sıkıntı yok ya.
He bo, boka giriyor işte.
buk. <laughs>
Bok değil mi? Benim arkadaşım var devamlı böyle bok bok diyor da. Ondan dedim ya.
Bok değil kanka bug o.
Bak bak.
Ben normalde arkadaşlarım arkadaşlarımla oynuyordum.
Yani yine de sen bilirsin bog değil ama.
Girmediler bugün ya. Birinin hastaneye gitmiş, işi çıkmış. Ben de yeni geldim şeyden, pavyondan.
Hı hı.
Çok çalıştım. Dedim biraz oyun oynayayım, yatacağım sonra.
Dur çalış. <laughs>
Sen kaç saat çalışıyorsun kanka?
Sen ne zamandır oynuyorsun?
Kaç saat çalışıyorum?
Dedim.
Valla akşam saat yedide gidiyorum. Ee, sabah saat işte ışıklar yanınca altıda temizlik falan bitiyor, çıkıyorum geliyorum.
Oo çok çalışıyorsun
He gece.
Hey, ne oynuyorum la?
sen.
Olmuş ya.
Ben o çalışmanı
Ne oynuyorum ha?
Aha.
<laughs> Acayip bir
Bu da,
Arap burada oğlum.
oynar.
<laughs>
Acayip bir oynuyorum ha.
o da adam.
gerçek mi? Bottu lan o. Bot, bot vuruyorsun kanka seviniyorsun bizi kandırıyorsun sen de ya.
Yo la yo la bu mod değil la. Esra Esra adam bak bak.
Bottu ya.
Ha şurada da var bak. Bir tane de şurada var bak.
<laughs>
O da bot.
Esra Esra.
Yalan mı?
Ne oynuyorum la? Acayip bir oynuyorum ha.
Ha, oynuyor kardeş.
<laughs>
Adam son bot bükücü ya. Son bot bükücü.
Köşe bak. <laughs> Ay, iyi ki geldi ya.
Adam oynuyor kardeş.
Yo yo ben oynarım. Benim elimde telefonum iyi olsa var ya. Uuu ben acayip kamera oynarım ha.
Niye ne ki
Telefon
Ne var ki?
telefonun?
ne kardeş? Neyle oynuyor?
Benim telefonum şey var, bu C yedi Prime Samsung.
Kırayım.
Nasıl ya?
Nasıl ya?
O
Onun
E, e, on beş F P S oynuyorum.
telefon kaldırıyor mu?
Biraz takılıyor ama.
imkansız. on beş
on beş F P
on beş F P S.
F P S.
S mi? F P S ne ya?
Kanka ben yüz yirmi, yüz yirmi F P S oynayamıyorum.
Ehe on beş F P S.
Sen on beş F P S oynuyorsan vallahi helal olsun.
E, oyna.
Nasıl oynuyorsun?
Ya ben biraz para yırttım biliyor musun amcaoğlu? Gideyim dedim kendime bir tane dedim iyi telefon alayım dedim. Sonra bir baktım
Hı.
Tamam.
elmalı telefonculara sordum. O baba elmalı telefon olmuş altmış milyar yetmiş milyar.
Elmalı telefon.
Elmalı telefon ne lan?
Ee, elmalı telefon var ya.
Elmalı telefon ne lan?
iPhone'dan iPhone.
El, ya
Elma.
iPhone diyorum.
Ha, iPhone.
iPhone'u mu diyorsun?
yanında elma, arkasında elma var ya, elma elma.
iPhone. iPhone. Diyorum. Telefon telefon.
Elmalı telefon ha.
Ya ama iPhone'da zaten elma olarak geçiyor.
Güzel. Kanka bundan sonra elmalı telefon.
Doğru yani. Adam aslında doğru söylüyor.
iPhone yok.
Ama adam zaten doğru söylüyor. Aga, elma zaten şey ya. Şirketin adı.
Ee,
Doğru.
Ankara Torpağım senin yaş kaç kız?
Yani o da bir yanlış da olsa doğru biliyor.
Ben mi? yirmi yedi yaşında evde kalmış biriyim ben.
Allah çarpsın de.
Yemin ederim.
yirmi yedi yaşında evde kaldıysan biz
Allah Allah ben ben de otuz dört buçuk yaşında evde kaldım kız.
Sen kaçtı? otuz dört buçuk ne ya?
He otuz.
otuz dört buçuk.
O, sen de mi, sen de mi evde kaldın?
Şurada var kanka. otuz dört buçuk.
He la ben de evde kaldım, beni alan olmadı la.
Gel bakayım buraya sen. <laughs>
Vallahi mı? Nasıl ya?
Gel bakayım bana doğru. Gel bakayım.
Talip çıkmış, talip çıktı.
Lan yanımızda yapma bari lan Şeyma. Görüyor musun kanka?
Kız kafa bulmuyorsun değil mi la beni, ne?
Yanımızda yapma bari.
Dur geliyorum ben.
Oğlum, o- oğlum, oğlum kırk yılın başı koca buldum, bir durun. Gel bakayım buraya sen.
Vallahi geleyim ha.
<laughs> Ha doğru.
Çirkin değilsin değil mi la?
<laughs> Gel gel.
Vallahi helal olsun.
Vay be. Şeyma. Demek öyle ha.
Gel aga gel
Sen
Şeyma mıymış
gidelim gel.
git dört Gel aga gel.
ismi? İs, ismi Şeyma mı?
Gel biz ayrı oynayalım.
Oğlum koca buldum diyorum, bir durun.
Gel agam gel.
Bu dört numarayla oyna sen.
Aa,
Oy. Adam var.
Al beni kardeşim.
oynarım.
He ne oynuyorum la?
Oyna sen git buldun.
Aha lan yine vurdu.
Sen git pavyoncuyla oyna
Bak adam e-sporcu bir de bak
Agam
Şeyma.
vuruyor herkesi.
hadi gidelim hadi.
Amcaoğlu ben süreyim mi la arabayı?
Beni pavyona götürecek o.
Arabayı ben süreyim mi la?
Sür agam. Sür agam.
Oy ne arabaymış la bu?
Durun beni de alın.
Ha ben ineyim de siz binin. Dur siz binin siz.
Bak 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 patinaj
<laughs>
Ha ha tamam şimdi oldu.
çiziyor bak bak. Bak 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 bak.
<laughs>
<laughs> Ne sevdin la bak. Baba.
Agam
Ne, ne arabaymış la bu? Patinaj matinaj yapıyor mu bu?
Vay.
hadi, hadi iyisin Reyna.
Oy.
Oo.
Şimdi kocayı buldum.
Vay be.
Üp, üp, üp.
Gel agam gel.
Dört numara da ne güzel araba sürüyor. Dağ taşı kerkiniyor. Torun deliye zorladığı gibi zorluyor diye bir laf var ya.
Lan ne yapıyorsunuz?
Oo.
Şurada bir tane bot var.
Dört numara.
Ne yan veriyorlar?
Eee, ne sürüyorsun değil mi la Reyna?
Senle bizim bir yedinci caddeye çıkmamız yok mu?
Var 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 var. yedi sekiz dokuz hepsini çıkarız.
Bak.
Ama kerk.
Bak şimdi bak.
<laughs>
Şeyma'yı izle. Bak Fuat. Şeyma'yı izle Fuat. Bak şimdi dört numarayla dört numarayla gelip söyleyecek.
Oğlum markete git. Market gitti lan.
Ben var ya marketle bizim arabayı çiftleştirdim ha. Vallahi küçük bir buggy doğacak biraz sonra.
Bence motor gelir ya.
O nasıl, o nasıl, o nasıl bir
Gel.
Geliyor mu?
şey ya?
Hadi ıkın ıkın.
Ha çıkarttı.
Ha, ha, ya indi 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 indi.
Ha çıktı.
Çıkarttı, ver ver ben süreyim, ver ver.
<laughs>
Gel gel.
İndi.
Gel gel Rayna.
Hani çıkarttı mı?
E çıkarttı vallahi bu.
Senle bizim bebemiz bunlar. Nerede?
Dur ben dur ben de yelek yokmuş,
Hani? <laughs>
Üç numara sen ne sürüyorsun la?
yelek alacağım.
Bakayım.
E sevdim ha vallahi sizin takımı. Arkadaşlar vallahi benim benim yirmi puana falan ihtiyacım var vallahi, asıl tutturması olacağım.
Evet kardeşim biz seni sevdik de biraz biraz da çok konuşuyorsun.
Eyvallah abi eyvallah da.
Az konuşsan var ya daha iyi
Aynen reis
Ee,
olacak.
biraz ses kasamıyoruz agam ya.
Ha, başım başım şişti. Sabah sabah yeni uyandım ya.
vallahi ben de ben ben fazla konuşmayı sevmiyorum ama işte ne
Vallahi ben gayet memnunum.
Ya zaten belli canım.
bileyim Ankaralı torpağım geldi.
Memnunsun canım, belli.
Arabasında gittiğinden belli zaten.
Belli zaten yanından ayrılmıyorsun Şeyma.
E,
Ben çok sevdim arkadaşı. Toprağım benim ya.
e, torpağım ya. Karılar amcaoğlu karılar
Ee,
To torpağım.
der sende şeytan kılı var derler bana.
Çene var sende
Ankaralılar iyi ya.
şeytan kılı mı?
çene.
E çene var çene var ee.
Ankaralılar
Şeytan kılı ne lan?
Abi önceyiz olsun biraz.
Şeytan tüyü değil miydi o?
Yo bendeki kıl kıl kartlaşmış biraz, sertleşmiş.
şeytan tüyü mü?
<laughs>
Şeytan kılı.
Sertleşmiş. <laughs> Sertleşmiş kanka.
Vallahi ben de sevdim.
Gel gel burada. Burada üç kasket var, gel gel.
Aga gel yukarı çıkalım.
Dur geliyorum.
Bakalım.
Bak burada M
İşaretle bakayım.
Çıkalım agam çıkalım.
M dört yüz on altı var.
Çıkalım zaten hakkımız,
Bak burada. Aa bu silahtan da var.
M dört yüz on altı.
Oha bundan da var.
hakkımız boşa gitti.
Ne o?
dört yüz on altı.
Geliyorum ben dur.
E, e aga sen
Gel gel. Gel de bunu. Kurşunu yok ama.
Ne varmış?
ne kadar oldu oyuna başlayalı?
E, ben eski oyuncuyum ya. Bir beş altı aydır oynuyorum.
Eski oyuncusun, beş altı
beş altı aydır
beş
aydır oynuyor.
eski oyuncu.
altı aydır oynuyor.
I got supplies.
Eee beş altı aydır oynuyorum.
Vay kardeşim benim. Adam eski oyuncu lan. beş altı aydır
E,
Adam valla miladını doldurmuş agam ya.
oynuyor.
Bu kadar oynama agam ya ayıp oluyor.
vallahi bir yeni telefon alacağım da para irkemedim
<laughs>
Başkaları da oynasın biraz ya.
amcaoğlu.
Sen bu kadar oynama ya.
Dü dü düğün yapacağım biliyor musun?
Düğün mü yapacağım?
Ne zaman?
Hayırlısı olsun.
Ana koca buldum
Düğün
Hayırlısı olsun.
dedim.
ne zaman?
Belki sen ne yapar ne
Yo yo yo.
Ulan koca
Şeyma hayalleri
biliyorsun?
buldum dedim yine gitti.
suya düştü Şeyma.
Yok karı yok ki.
Şeyma
Karı, karı yok.
Vallahi.
hayalleri suya düştü Şeyma.
Amcaoğlu karı yok, karı yok. Karı bulursak düğün yapacağım.
Ha bak yokmuş bak.
Ha, ha tamam.
Ya hadi
Ha
Bak.
iyisin hadi.
o zaman olur.
Ee, ee, he, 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 karı yok he.
<laughs>
Vallahi.
Orhan sen de fenasın ha. Şimdi şimdi
Ee,
Eyvallah.
Şeyma'yı kaybetmeyeyim diye karı yok ayağına yatıyorsun
Hadi. Aga,
ee, vallahi yok yok karı yok.
var ya, sen de çok uyanık adamsın ha.
Ee, vallahi. Eyvallah eyvallah. Sağ ol
Hadi hadi.
aga adamın kıyafeti bile pavyoncu ya.
amcaoğlu, Allah razı olsun. Ee, kıyafet. He.
Hani?
O nasıl ışıl ışıl ya.
Ee amcaoğlu. Benim bir hesabım vardı, bam idi. üç bin tane falan kıyafet vardı da bamladılar onu. Destansı görünüştü.
Bu ne lan, o nasıl kıyafet? Bu ne kanka?
E, bu şey
Ya baksana şuna
Ne varmış?
Harbi mi?
baksana.
diz çok kralı seti. Al giy. Beğendiysen.
Disko kralı mı?
He he al giy. Al giy giy. Bak burada.
Aha alana düşeceğiz.
I got supplies.
Durun durun. Hadi çıkalım buradan arkadaşlar.
Amcaoğlu ver ver kıyafetimi ver. Amcaoğlu ben çıplak aldım, götün görünüyor. Ver ver. Benim kıyafetimi ver.
<laughs>
<laughs>
Dur al, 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 al,
Gel gel oğlum.
Verin ya.
Seni de götürecek arada kardeşim.
Heh.
Yani.
O zaten pek sarmadı o kıyafet.
Tehlikeli gel.
Ben size ekleyeyim de beraber oynayalım la.
Ben seni ekleyeceğim.
Hep beraber.
Ben ekleyeceğim zaten seni çıkınca.
Bak bak.
Tamam.
Ben ekleyeceğim demeden zaten Şeyma seni ekleyeyim dedi.
Valla.
Hı, kardeşim
Ee, sevdi sevdi karı.
Yani tabii ekleyeceğim.
benim.
E, e, erken hasından anlıyor.
Ay Şeyma sen var ya.
E.
Gar, garı.
Eee erken aslında anlıyor.
Anlıyorum tabii.
Eee anlıyor vallahi anlıyor erken aslında.
<laughs>
Buldular birbirini kanka, Ankaralı Ankaralı.
Nasıl?
Eee torpam ya.
Tabii oğlum.
Torpam ya. <laughs> Vallahi sevdim ha.
Torpağım.
Eee torpam.
Ben de sevdim valla. <laughs>
Çubuk. Bana, bana turşu gönder kız. Torpam.
Gönder tamam göndereyim. Adres göndereceksin ama çıkınca.
Vallahi ç ç ç çubukluymuş. Tam dedik ya Ankara Polatlı Şentepe Mahallesi dedim ya.
Bana da gönder.
Amcaoğlu gelin gelin. Poçikili aşiret fişi atmışlar. Gelin gelin.
Aşiret bir şey. <laughs>
Gel gel bak burada burada.
Aşiret bir şey ne lan?
Aşiret bir şey.
Aşiret paket.
Nerede?
Geliyorum
Aa burada burada
Aha gördüm.
aga, geliyorum bekle.
burada.
Gördüm gördüm.
Gel gel.
Gel gel uç gel.
Ya benim uçucumuz otuz saniyesi var.
Aga adam bildiğin T D K'ya de gelmiş ya. Tepki olarak doğmuş dünyaya ya.
Aşiret bir şey diyor lan.
T D K'ya diyorum ya aga, T D K'ya tepki olarak doğmuş adam ya.
E ay ay.
Kanka senin doğru konuştuğun bir kelimen var mı ya? Bir tane görmedim ben.
Nasıl doğru konuştum bir kelime. Ben oyun terimlerini pek telaffuz edemiyorum biliyor musun? Hakkınızı helal edin.
Siz anlayamıyorsunuz ama ben onu anlıyorum.
Yok agam sorun yok da yani ne bileyim.
E ben anlıyor.
Sonuçta eski oyuncusun sen yani.
Ankara torpağım anlıyor.
Senin toprağın ya anlarsın sen Şeyma.
Ankara torpağım anlıyor.
Tabii anlarım.
He, senin toprağın ya anlarsın sen.
Helal torpağım.
Hı hı, aynen.
Tabii anlarım.
Sen bir anlarsın.
Oğlum ne kıskanıyorsunuz lan? Allah Allah.
Ne kıskanacağım ya? Seni şu adamdan mı kıskanacağım ya?
Kıskandılar kıskandılar.
Hayır.
Kıskandılar kıskandılar. Ve bunlar kendi...
Şu adam derken
Ya senin neyini kıskanacağım ben kardeşim? Üstünde elbise yok daha ya.
Kıskanmalık bir
doğru konuşun. İnsanlara öyle şey yapmayın.
E, elbise ne alakalı amcaoğlu? Benim de vardı hesabımda beş bin tane destansı görünüş. Bam idi.
Beş distans görünüşü.
beş bin mi?
E üç beş
<laughs>
Yani sanki
üç beş bin tane vardı oğlum.
He, o gö o gösteriş olmasın kardeşim.
üç beş bin.
E, destansı görünüş.
üç beş bin tane.
Şu var ya, şu şey var ya, Dart
Kanka oyunda toplam üç bin tane set yok. Sende nasıl üç bin tane destansı görü görünüş oluyor?
Dart T Z D. Bak bunun üstündeki kıyafetten var ya, alevlisinde bende ta üç sene önce vardı o kıyafetten.
Gösteriş. Benim de
Aga
Üç sene önce var.
sene önce.
sen önce diyor.
Beş ay önce başlamamış mıydın oyuna sen?
Aga üç sene önce mi geldi o kıyafet? O kıyafetin geldiği zaten beş ay oluyor. Sen önce sende nasıl olsun?
Tamam işte kimse de yokken vardı bende o kıyafet.
Aga P U B G
Vay be.
Kimse de yokken vardı.
göndermiş.
Oyun sana torpil mi geçti?
Onay aldıktan sonra oyuna koymuş aga bak.
Önceden veriyor.
Burada biraz saçmalayayım arkadaşlar.
Şimdi öyle değil. P U B G göndermiş
<laughs>
Vay be kardeşim.
aga. Onay aldıktan sonra oyuna getirmiş.
Tutarsız da bile bile tutarsız tavırlar sergiliyorum arkadaşlar.
Yani onaydan sonra gelmiş.
Hani kızın yanında kendimi ezme, ezik görmesinler falan filan diye.
Aynen. Baktı ki pavyoncu Orhan beğendi. Oyuna getirelim dediler değil mi?
Biraz da yalancı trolle karıştırayım bunu.
Aynen oynasın.
<laughs>
Benim ben ben ta bu oyunu eskiden oynuyordum. Daha sezon ben ta Çin'de başladım bu oyuna. Ya.
Aga az önce dört ay diyorsun.
Çin'de.
Şimdi Çin'de başladım diyorsun.
Yo yo ben eski oyuncu ben sen siz bana ne dediniz, ne zamandır oynuyorsun dedim. beş aydır oynuyorum. Eski oyuncuyum dedim. Ben önceden bırakmış olamaz mıyım?
Ya olabilirsin de ne bileyim dersin.
Doğru. Doğru, haklı.
Önceden başladım dersin sonra
Ben eski oyuncuyum dedim ama beş aydır
Abla yok mu?
bıraktım.
aktif bir şekilde oynuyorum dedim yani. Bırak dedim, tekrardan başladım oğlum.
Oğlum.
Yani olabilir. Oğlum.
Şurada motor var oğlum.
Neyse sen sen git bak, motoru getir, motoru getir. Rayine beni al.
Aslında var ya dört numara dört numara çok konuşmasa
Ankaralı torpanı mı alacağım, bunları mı alacaksın?
Ee, Seni alacağım tabii ki. Onları mı alacağım?
He beni al, beni al. He beni al torpam.
Ya on dakika önce
Alacağım seni.
vay seni alacak ha.
tanıdığın adamı nasıl bize tercih edebiliyorsun
He.
Şeyma bak patlatırım seni kız.
ya?
Oğlum erkeğin aslında anlıyor la karı.
Zaten da gidip.
Seni bak.
Gel al beni al ben.
Erken hasıl
Al sen sür hadi.
Need ammo.
Sen sür sen.
Gel gel siz.
Aga erken hasıl diyor
Oo.
Bak ya görüyor musun abi nasıl sattı bizi ya?
ya.
Yazıklar olsun sana ya.
He ben karıyı götürüyorum la.
Hiç söylemiyorum Şeyma.
Siz kalın la. Aa bak ben karıyı götürüyorum ha.
Sen git sen git. Karıyı götürüyorum götürüyorum diyor.
<laughs>
Sen de oradan gülüyorsun lan.
Aga bari, aga bari bir araba falan bulun da gelin alın bizi ya.
Abi karıyı götürüyorum. Gülüyor kanka görüyor musun?
Ha, araba var burada. Gelin bu arabayı alın arkadaşlar.
Marked a location.
Bakın size araba işaretledim. İşaretleyemedim dur.
Oh oh.
Gerek yok ya. Takalım. Biz ölsek de olur.
Orhan, arkadaşlarım silecekler bak beni oyundan sonra.
Gel kardeşim gel.
Allah Allah boş ver.
Kesin.
Boş ver, seninle biz beraber oynarız. Neydi ismi şey Şeyda.
Gideceğim tabii.
Tamam.
Ya
Şeyda
Gideceğim tabii.
Senle rank kasacağız.
değil mi? Şeyda mı neydi?
Fatih olacağız.
Tamam tamam.
Şeyma, Şeyma.
He Şeyma Şeyma tamam. Benimki de Orhan.
Gel kardeşim.
Torpam. Senle rank kasacağız.
Torpam.
Seni ben Fatih yapacağım.
Ee, he he kasalım kal beni Fatih yap. He. Torpam gel şu arabayı alalım gel.
Tamam.
Şeyma ben seni böyle bilmiyordum. Ben seni böyle bilmiyordum. Yazıklar olsun.
Ben de sizi bir böyle bilmiyordum.
Niye ne yaptık biz?
Oha. Torpam desen yok mu?
Aa, benim arabam yokmuş.
Desen yok mu? Dur ben yapayım bak bekle.
Yokmuş onda.
Nerede?
Bekle bekle Torpam ben yapayım desen bak.
Aha, yap bakalım.
Ah. Nerede? Ah. Ah. Yaptım Torpam.
<laughs>
Getir.
ne oluyor ya?
Ne gülüyorsun lan? Ne gülüyorsun? Alo.
Allah'ınıza dur, size doğru size doğru geliyorum bir dakika. <laughs> Desen yapacağım dedi. <laughs> Bir gelin buraya.
Tamam.
Bana bir gelin ne olur.
Bana ne abi ne
Ne?
Oyunu oyunu bıraktım şu an.
geleceğim ya. Sen git dört numarayla oyna.
Ama bakmam lazım. Bir gel ne olur ne olur.
Güzel değil mi?
Bunu merak ettim oğlum deseni.
Dur ya merak ettim. Dur. Dur baksana kanka ne oldu?
<laughs>
Bir de, de desen yok
Ne oldu?
Bak bir ara-
ya.
Neye gülüyorsun? Bak.
arabanın üstüne bir bakar mısınız?
Hani
Arabanın üstüne. Desen yap.
Lamborghini.
bu mu desen? Kankam bu mu senin deseni?
Dur aga bizde de var. Dur. Dur,
Ee bu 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 bak
Dur bende de var.
dur bizde de.
speed yazıyor bak.
Bende de vardı. Dur kanka bir tane de ben yap.
Yap yap.
Heh, bir tane de ben yaptım ha.
Oo.
<laughs>
Üç seviye
Bende çok var amcaoğlu.
Araba, arabayı süsleyin.
kaskımız da oldu.
Bak bende bu da var. Bak. Gördün?
<laughs>
<laughs>
Ya dayı hadi oynayalım ya. Vallahi aga K D kasmaya çık girdik olaya bak ya.
Ne güzel desen yapıyor işte kız. Ne gülüyorsun adama Allah Allah. Hadi gel gidelim.
Gelin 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 hep beraber
Gel kardeşim biz.
Beni de al, beni de al.
oynayalım gelin ya.
Lan dur, Orhan'ı bıraktınız ha.
Sen in, sen in. Seyman sen in. Ay.
Ne ben ineceğim ya?
Kankam gelsin de ya ne bileyim aga.
Oğlum nasıl desen yaptım.
Bir, bir kilim var aga ya.
Karı nasıl etkilendi la. Karıyı nasıl etkiledim ama desen ama.
<laughs>
Etkileneceği varmış ya.
Çok etkilendim, çok.
Ee, ee. Ya e, şey Şeyma Hanım yani erkekler de böyle takıma kendisinin daha böyle karizmatik bir erkek geldiği zaman diğer erkekler böyle kıskanır. He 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 kıskanırlar yani.
Kıskanıyorlar.
Eh,
Öyle mi?
Karizmatik erkek ya.
eh, işte.
Kıskanıyoruz öyle mi Şeyma?
Karizmatik erkek ya.
Eh, kıskanırlar.
Oğlum bak ben bu Şeyma'yı sileceğim söyleyeyim kanka.
Evet, kıskanıyorsunuz şu an.
Yo ben bunu sileceğim. Lan bak beni delirtme ha.
Ya yok ya aga vallahi
Neyini kıskanacağım ben seni Şeyma ya.
Ya
Şeyma Hanım,
eğlencesine
silerseniz silin ya
para
ya boş ver ya.
aman.
ihtiyacınız var mı? yirmi üç milyonum var benim. Alın.
Adam para bile veriyor aga ne yapsın.
Alabilirim. Çok teşekkür ederim.
Abi bizi delirtmek için mi yapıyor, bilerek mi yapıyor anlamadım ya.
Eyvallah.
Ay niye
Lola e kıskandı
Ya aga
kıskanıyorsunuz ya?
mı la?
sonuçta oynayabilir yani aga, sorun yok ki.
Ben senin neyine kıskanacağım şey mi ya?
Allah Allah.
Oynasın aga, ne olacak ya, adam gelmiş oynasın aga.
E o zaman tamam konuşmayın.
Tamam konuşmayın oğlum biz de.
Siliyorsanız da silin.
Tamam tamam.
He siliyorsan silin.
Tamam ya konuşmuyorum.
Erken hasından anlıyor karı belki. <laughs> Allah Allah.
Ya dört numara sen bir sus kardeşim ya.
<laughs> Allah Allah.
Sen de dünden razısın zaten.
Vallahi ben yokluktayım baba, benim için nefes alsın yeter.
Aga adam zaten dedi ben evleneceğim dedi
A- Abi bu nasıl bir bu
Ya Orhan bir...
zaten aga yani.
nasıl bir yokluksa artık. Bu nasıl bir yokluksa artık anlam veremedim.
Vallahi.
Ha burada adam bu ne lan?
Panda panda.
Oluyor aga ya.
Adam var burada, var var.
Burada adam adam olabilir ama var var.
Hani nerede?
Nerede la adam?
Adam var önümüzde.
Burada önümüzde.
Marked a location.
Önümüzde önümüzde.
Ha burada burada.
Yani
Lan beni vurdular.
Ne oynuyorum la? Ne oynuyorum la?
Ne oynuyorsunuz? Arkama geldi oynuyorsunuz da. Ah, öldürdüler beni. Daha bir kill alamadık ya.
aga dur oraya bomba atacağım.
Nerede nerede adam?
Help! Marked a location.
O ne lan arkada
Hile, hile kesin hile.
Anam beni vurdular, beni vurdular, beni vurdular.
arka geldi kardeşim ya.
Ya oynayacağınız
Beni de vurdular.
Dört numara hep senin yüzünden ya.
oyuna ya. Vallahi oynayacağınız böyle oyun mu olur ya.
Kardeşim bir susmuyorsun ki ya.
Anam beni vurdular. Sütüm haram olsun.
Hep bu dört numaranın yüzünden ya. Abi konuşup duruyor. Ses mes kasamadık ya.
Ben ne yaptım la? He, tak topuk.
Kanka senin yüzünden. Bir de kaçıyor bak görüyor musun?
<laughs> Ne kaçıyorum la?
Bak bıraktı seni gidiyor kardeşim.
Aga bıraktı gidiyor ya.
Hmm, kaç kaç.
Ne?
Abi yok ya.
Oğlum adam puan kasıyorum diyor. Siz hala diyorsunuz ki yok şey yapıyor bilmem ne yapıyor
He. Amcaoğlu,
Ya tamam
ya. Öf.
amcaoğlu ben asa
da
Benim artık zaten sana ayar oldum ben.
tutturması olacağım. Asa tutturması olacağım.
ya ezdi adam ya. Eda adam ezdi ya.
As,
Vallahi ses katmaktan, konuşmaktan bir şey yapamadık ki ya.
as ne olacak kanka?
Olun abi, yapacak bir şey yok.
Beni arıyor.
Arkanda var. Arkanda var aga. Arkanda var agam.
E, siz bu dönemlerden hiç geçmediniz mi?
Öldü öldü. Öldü. Ölecek vakitle başladı. Bak, bak,
O, oha.
bak.
Helal helal.
Nasıl vurdu lan?
Ne oynuyorum la?
Nasıl vurdu?
Nasıl vurdu oğlum ya?
Ne oynuyorum la?
Oha.
Aa.
<laughs> Ben kamerim kamer.
Oğlum J, Jade Prime bu kadar.
Ya
Lan ben bu kadar
<laughs>
Oğlum bunda hile mile var ha.
iyi oynayamıyorum.
Yok kardeşim bu yalan söylüyor.
Acayip bir oynuyorum ha.
Bunda, aga sende hile var değil mi?
Kim bende mi? Yo, hile değil, ben esas oyuncuyum.
Nasıl vurdun o adamı?
ya madem bu kadar oynayabiliyorsun bizi niye öldürttün ya?
Kardeş siz kendiniz öldünüz. Ben size gidip adamın önüne atlayayım mı dedim. Yo.
<laughs> Neyse çıkmayın bari de şey
Bin bin aga bin, araba. Araba sür araba sür. Sür arabanı sür.
Sen
Baba bak.
pu- puan açısından çıkmayalım.
Oha.
Belki birinci falan oluyormuş şansa kadere.
aynen çıkmayalım da sen dört numarayı ekle.
Adamda A M M var.
Şeyma.
Ha, ekleyeceğim.
Sen dört numarayı ekle.
Ekledim zaten. İstek attım ben ona.
He beni, beni ekledin mi?
Tek atsın.
Evet ekledim ben seni şimdi ekledim.
Ciddi ekledin mi ya?
Lan var ya bak bak.
Ben onlara kasacağım. Evet ekledim. Siz geçmediniz mi böyle
Ekle ekle.
Ne yapıyorsun ya?
Dört numara ne yapıyor la bu?
durumlardan?
Arabayı patlatacak.
Ne yapıyor? Ha sisledi. Ben de patlatacağım.
İstedim de arabaya bineyim amcaoğlu.
Ee,
He he.
Gel gel.
Bu ne?
Oha.
Bu ne lan?
Bu ne oğlum?
Şahmeran.
Nasıl ha?
Nasıl yaptın lan bunu sen?
E aga madem vardı en baştan şey yapsana.
E, pis bombesi bokla yaptım ben amcaoğlu bunu.
İnerdik.
Oğlum adam bizle gay gay geçiyormuş ya. Goy goy
Yo la ne gay gay la?
Vallahi gay gay geçiyormuş.
geçiyormuş kardeşim, bu ne?
Gay gay. Gay gay mı?
Gay gay ne la?
Gay gay
Goy goy ya işte benim benim dört numara benim dilimi de bozdun kardeşim. Gay gay ne ya?
Ben ne yaptım la amcaoğlu, ben
Goy goy
gay gay.
ne yaptım la?
olacak kardeşim ya.
Aha baba erzak düşüyor bak bak.
Vallahi benim şivemi de bozdu. Adamla adamla on dakika maç oynadık.
<laughs>
Ben de gay gay diyorum goy goy diyeceğime kardeşim.
Baba erzak var. Amcaoğlu ben iyi oynayayım değil mi la?
Ah erzak, drop'a erzak diyor kanka.
Aga iyi oynuyorsun da o arabayı nasıl yaptın?
Ben benden iyi oynadı kesin.
Ben oradayım ya.
Baga bok diyor kanka.
He bende araba var var.
Vallahi
Araba deseni çok amcaoğlu bende.
oha.
Ya aga madem sende
Oğlum bende yok
Oha.
bunlar var bizden niye istiyorsun ki agam ya?
lan bunlar.
Ne bileyim sizinki daha güzel oldu anladın mı amcaoğlu?
Aga,
Sizin, sizde olunca daha güzel oluyordu.
Adam
kanka adam bizle
Oğlum bu ne lan?
adamda araba showroom'u var adamda ya.
eğlenir ya.
E var var Allah'a çok şükür var amcaoğlu.
Oğlum K D'ye baktım. yedi nokta iki.
Düşmüş mü kadem la? yedi nokta iki mi sekiz buçuk falandı ya.
Val abi
Dört numara sende bu kadar
Aga sen ne ayaksın
trollendim.
elbise, araba var.
ya?
Sen niye kalkıp o zaman fakir fakir giyiyorsun kardeşim?
E amcaoğlu ben seviyorum ben.
Aynen.
O kıyafetleri çok seviyorum biliyor musun?
Hayatı çok seviyorsun kanka.
Tamam da yani
Niye para yatırıyorsun ki o zaman kardeşim o kıyafetleri giyeceksen gereklice?
He ben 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 şey yapıyorum amcaoğlu, bazen böyle canım sıkıldığı zaman video falan çekiyorum biliyor musun?
Ne biliyorsun?
nasıl video?
He e, YouTube YouTube'çuya video falan çekiyorum öyle canım sıkıldığı zaman.
Vi- Ne videosu?
Lan bir yeme
Adın ne senin?
Sen YouTube.
bizi, ne YouTube'u ya?
YouTube, YouTube'daki adın ne?
He YouTube şey Pavyoncu Orhan yazarsan çıkar.
Dur yazayım geliyorum.
Pavyoncu Orhan diye YouTuber mu var ya?
He.
Pavyoncu Orhan diye kanal mı olur lan?
He vallahi benim
Dur
Ne
Pavyoncu Orhan.
bakacağım.
yapıyorsun?
benim vallahi benim benim kanalıma Pavyoncu Orhan yazın çıkar benim kanalım.
Orada da oynuyor mu? Ne yapıyorsun? Dur bakıyorum bekle. Yanımda
Ya bir git
Bak.
bilgisayar var bakıyorum.
kardeşim, eğlenme bizle ya. Pavyoncu Orhan ne ya? Öyle kanal mı olur? Aa öldü.
Yo vallahi eğlenmiyorum amcaoğlu.
Ölecek.
Ölmedim la.
Dur dur bakıyorum aga bakıyorum bekle.
Bak bak.
Ya bakma oğlum, yalan söylüyor ya.
Pavyoncu Orhan mı yazıyor?
Pavyoncu Orhan ne YouTube'u ya?
Yo vallahi yalan söylemiyorum.
Rohan lan. Oğlum Rohan, Rohan.
Eğer Rohan diye çıktı mı?
Rohan kim lan?
Evet.
Rohan kim?
Oğlum Rohan var ya Ankaralı.
De Pavyon, Pav, Pavyoncu Orhan diye biri yok.
Ben tanımıyorum kardeşim, Rohan kim ya?
Rohan.
YouTube YouTube'çu
Oğlum
Ben
Bir de bu Rohan
YouTube'çu.
lan var
tanıyor musun Fuat?
çıkıyor.
ya YouTube YouTuber var ya o Rohan. Lan,
Ben tanımıyorum kız, ne Rohan'ı ya?
Ne bileyim yani <clears throat>
lan gir
Burada adam var.
izlemiyorum da.
YouTube'a bak yaz.
Bir de şöyle söyleyeyim.
Burada.
Pavyon, Pavyoncu Orhan diye birisi yok ki. Rohan diye birisi çıkıyor.
Yaz yaz direkt o çıktı.
Ya ne oynuyorum la? He Rohan diye bir kanal.
<laughs>
Ne oynuyorum?
Oğlum yazınsana Pavyoncu Orhan yazın çıkıyor.
Ne oynuyorum lan?
YouTube'a
Ya tamam
He.
bakın.
yazdım da Rohan diye biri çıkıyor.
Ya o kanalının bu kanal değil.
Rohan diye biri çıkıyor. Pavyoncu Orhan
Kızım iyi misin ya?
Tamam işte Rohan çıkıyor.
Bu adamın ka- Lan ne Rohan'ı ya?
Sen Rohan mısın?
yaptı.
Ya Rohan Mohan değil kardeşim, iyi misin sen ya?
Araçlarıyla bana hava atan adama Şahmeran Şahmeranlar
Saçmalıyor.
O za- ismini mi öyle yaptı o zaman?
çek. Aga olabilir ya bu adam da Şahmeran diyor.
Evet, başkasının kanalını kendi kanalı gibi söylüyor.
Burada da Şahmeran yazıyor.
Sen de inanıyorsun.
Oha. Bir şey.
Aga harbi bu adam ya.
Kardeşim ya ne bu?
Hadi
Ne oynuyorum la?
Bence yalan söylüyor.
tamam, o A F K'ydı.
Ne oynuyorum la? Burada da var.
Ne oynuyorum la? <laughs> Girdirip girip bakınsana bir YouTube'a.
Baktım baktım o galiba ya. İsmi şey ismi farklı ama sesi aynı ya.
E bak. Ya benim benim amcaoğlu.
Te-
Ya aga o baksana aynı araba falan arkada aynı ya. Lobis falan aynı.
Abi denk gele gele kime denk geldik görüyor musun? Videoda mısın şimdi?
Hey hey ne oynuyorum la?
Helal.
Ne oynuyorum la?
Vallahi helal olsun ya.
<laughs> Ya videodaydım ben.
Ya oğlum bu. Abi hile bu adam.
Ben kayıt aldım arkadaşlar.
Hile. Ben bunu bildireceğim.
Aga neyi dese adam YouTuber diyor, hile diyor ya.
Lan ana hilesi adam YouTuber diyor, hile diyor ya.
<laughs> Adam YouTuber.
Öyle.
El,
Dur bu.
Şaplakla.
el salla aga el salla. El salla.
Dur bakacağım. Kanalı ne kanka?
<laughs>
Dur kanalını söyle. Kanalını söyle bakacağım.
E kanal rohan pubg yazın.
Aga Rohan diye çıkıyor.
Pavyoncu Orhan yazın çıkar amcaoğlu.
Rohan, Rohan. Vay be.
Bakacağım aga.
Eyvallah. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Eyvallah, memnun olduk.
Ekledim seni, kabul et.
Dur dur bir dur dur
Biz de çok memnun
Evet.
gelsene dur dur
olduk.
Tamam tamam kabul edeceğim
bir dur ya.
Eyvallah
Ankara
Dur lobiye
kardeşim.
torpak.
lobiye gelsene dur.
Sağ ol.
Lobi gelsene dur ya.
Toprağım ekle beni.
Eee ekleyeceğim seni tümüne beğenik. <laughs> Vallahi arkadaşlar Ankaralı topraklarımız her yerde kendini belli ediyor. Yemin ederim aynı benim gibi ıçacak kanlı. Kız çok sempatikti. Öbür çocuklar biraz e, böyleydi ama canları sağ olsun. Tekrardan lobilerine gitmeyi düşünmüyorum aslan kardeşlerim. Zaten her şeyi söyledim yani. Tekrardan lobilerine gidip de bir laf kalabalığı yapmanın bir anlamı yok. Bence çok eğlenceli bir videoydu. Bence çok keyifli bir videoydu. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır aslan kardeşlerim. Yani nacizane video hoşunuza gittiyse bir tane beğeni atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Allah'a emanetsiniz. Eyvallah. Sen yoksan bir kişi eksiyiz. Ailemize hoş geldin kardeşim.